Abi benim arka plan değişmeli, şu Dacia var ya, bunun yerine farklı bir şey koymam lazım. Dacia hiç olmuyorsun orada ama ya. Gerçekten hani. Yani söylemeyeceğim söylemeyeceğim diyorum ama yok yani. Olmuyor, seninle olmuyor. Onun yerine geliştirilebilir Uaz mı yapsak? Hani böyle de olabilir. Sedanlara bir bakalım. Abi bu da güzeldi de. Bunun yerine şu renklerle daha uyumlu ne olabilir? Daha uyumlu, daha uyumlu. Böyle yükseltilebilirlerden. O renk tonu. Aa şey olabilir mi? M249. Uf. Hadi uyuma bakar mısın? Bir de şey, en son çıkardığımız QBS. Gel bakayım. Ama yok. Aslında yine uyum. Yani tam yükseltsek tam uyumlu olacak da yok M249 ya. M249 daha iyi arkadaşlar. Israr etmeyin. Budur ya. Bence bu. Baksana şu uyuma bak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bence çok iyi oldu. Buranın da uyumsuzluğu AVM. Onun yerine peki otomatik keskin nişancılardan, minilerden buz yapmamız yok mu? Ama AVM hiç gösteremiyoruz ya. Öyle de bir sorunumuz oldu şu an. AVM'yi göstermesek mi arkadaşlar? Nasıl yapalım? AVM'yi de yanımızda taşıyalım. Öyle belli olsun. Bu şekilde. Olmaz mı ya? M7 mi? Ama M7'nin renk olayı sıkıntı arkadaşlar. Yakışmaz ki buraya. M7. O yüzden koymuyorum onu ya. Hatta var ya, ben mini'yi çıkarayım ya. Mini çok olmadı. Mini hiç oldu gibi. Havaya bak demiş. Tava mı? Tava mı koyacağız? Aa. Ama bu olur mu ya? <laughs> Aa değil mi? Öyle bir şey gördüm sanki ben de.
Tek destansı silah yani maskara şu an bu arada.
Niye öyle?
Bilmiyorum ki. Öyle bir özelliği var.
Aa harbiden ha. Maskaraya bak. Kanka peki ben onu oraya koyduğumda arka planı değişecek mi onu?
Tabii arka renkteki o pembe kırmızı renk oluyor işte.
Aa, oha lan, ben bunu bilmiyordum. Ya saçmalığa bakar mısın?
Öyle.
Ne koyacağız? Başka bir şey yok mu şimdi bende? Destansı.
Bilmiyorum da hani kırmızı yok. Tek o silah var. Başka bir şey yok. Onu da sen bilirsin koyacağım mı koymayacağım mı?
AK? AK'lerden? Yok.
Yok diye biliyorum.
Yok be. M16'da ne var?
Ha, maskarada hani köşeye bucağa atılıyor ama öyle bir güzel huyu var yani.
Harbiden ha.
Tam bakıyorum. M4'lerde o vardı zaten. Groza lan yıkılmış ya, mor mor. Avuk yok. Kurmalılara bakalım. Kar 98. No. M24 yok. AVM yok. 1094 yok. Otomatik.
Sıralamadaki hangisi sensin?
Hangisi?
Aa, istek.
<laughs> Hangisi isterse, hangisi iyiyse ya.
<laughs> Ben dedim herhalde ismi sığmamış biliyor musun? Bug'da kalmış sandım.
<laughs>
Adama bak. Ersin yapmış ya.
Ha, onlar çalıştırıyorum arkadaşlar. Rank kastırıyorum.
He, güzel güzel.
Ben de sıra 8'deyim kardeşim. Bugün başardık onu da ya. Kanka bir gün tatil yapayım dedim. Yayın falan açmadım. Rank kasmadım. Ulan var ya içimden geçtiler ya. Direkt hemen. Beni var ya 11. yapacaklardı ya sıralamada.
Adamlar mı?
Evet evet.
Senin için de rankın hiçbir heyecanı kalmadı. Adamın alacağı maksimum puan 4. Hiç heyecan yok.
Ya 4 mü bilmiyorum. <laughs> Bazıları şey ya benden yüksek alıyor kanka hala. Leş puanı onların dolmamış bile. Kanka başka bir şey yok ya. Bir tek o varmış ya. Ama onu da kim koyacak ki? Kimse koymaz.
Yani.
Aslında şey var kanka bir tava geldi de biliyorsun.
Hangisi?
Destansı tava. Onu gördün mü?
Destansı tamam.
Şeyde var şu an klasikte.
Yo.
Destansı.
Senin klasik kaç oldu?
Bakabilirsin. Klasik kanki dur bir bakacağım şimdi. Bak ekran.
Destansı değil ki. Aa, buz destansıymış lan.
Heh, gördün mü? Ben de bende de bir tane var da ama çakma.
Üf. Sen de <laughs>
<laughs> Çakması. Ne var lan burada?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kar 98 vardı ha.
Aleykümselam.
Koyalım. Ama şu uyumu görüyorsun değil mi kanka? Bak renk uyumuna baksana.
Çok iyi bu arada.
Aynen. Buranın da renk uyumu bu şekilde. Çakma bu ama.
Olay karışık. Alttaki güzel olmuş da üstteki de
Şu renk tonları bak mesela buranın renk tonları bak şu ikisi birbirine çok yakın da. Bunda biraz beyazlık yok işte, beyazla katılamadı ama yine de altın rengi olduğu için uyum var.
ha, güzel güzel ya. Güzelmiş.
Burayı da böyle yaptım. Burada da kanki bu dönüyor mu ya? Bakayım hareket ediyor mu burası?
Dönüyor sola sağ ha.
Aa, ooo yüzde. Ne koyacağız ki?
Aç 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 aç. Yüzücüyü aç.
Her sezon mu bu? Oğlum bak.
Full açık ya diye biliyorum.
Tekte mi? Ha. Tamam açalım o zaman. Ha, yüzde buna da yüzde. Hadi bakayım kanka.
Diğeri 400'deyse bir şey bilmiyorum.
300 neyse.
300'müş.
Bir şey bileyim.
Neyse bilmiyormuşum. Bilmiyormuşum.
Tamam ne koyacağız?
Neye mi?
Ünvan atalım.
Dest Fatih ünvanlarını koysana sırayla 16, 15, 14 diye böyle gitsin.
Sanki burada partner mi var?
Aynen.
Burada ne var?
Popülerlik o.
Bu? Fatih.
Oo.
Aynen Fatih o.
Kaçıncı hangi Fatih o?
Ya işte onu nasıl bulacağız?
Normalde gözüküyor. Sağ sol yap şu alttaki ünvanları bir.
Nasıl? Ha bunlara mı?
Of, aynen. Dur, hangi Fatih?
Bak ha tamam buymuş.
Sola götür bir. Ha, 13.
Okey okey tamam.
Yap sırayla 14, 15, 16.
<laughs>
Her sezon arttırırsın.
Dur bakayım. Başka bir şeyimiz yok mu ya? Farklı bir şeyler.
Yani destansı gösterişi mi aslında?
Şu da var. Yükselen Yıldız 4.
Çok dengesiz oluyor aslında ama.
Tamam 14, 15, 16 yapalım o zaman.
Yani şekil olsun diye. Millet girişinde her sezon Fatih'miş. Ha, destansı gösterirse koyabilirsin aslında.
Destansı gösteriş. Onu koymamış mıyım ya?
Koymamışsın.
Aa.
Farklı farklı yapıştır gitsin ya o zaman. Destansı gösterişi de koy. Komandayı da koy.
Dur bakalım. Destansı nerede? Ha bu tarafta değil mi ama? Destansı. Tamam. Fatih zaten öncekinde vardı kanka.
Hı-hı. Yükselen yıldızı koymamışsın bak. Onu da koymadım.
Aynen. Onu koyalım.
Tamam.
Buraya da Fatih kaldı.
İki tane Fatih oldu.
Evet bir öncekinde bir de bunda oldu.
Hmm.
Ne gelebilir? Komando zaten herkeste var ya. Komando mu koyacağız?
Koy gitsin ya. Değişiklik olsun. Şekil şukul durur. Yanlışına koydun ha.
Aa yanlış yere koyduk aynen. Bir dakika. Tamam buraya ne koyuyoruz o zaman?
Heh.
Tamam. Evet.
Güzel oldu. Şekil oldu.
Tamamdır. Aynen güzel. Burada başka bir şey kaldı mı ya? Açılmamış. Hepsi tamam. Ama kanka arkadaki araçlara bakar mısın? Bak tamam motor okey. Ama diğerleri?
İki tane Uaz yakışmamış ya.
Ya demin değiştirdim. Baksana bu aracın yerine ne koyabilirim ki? Sedanlara bak.
Aslında pembe sedan güzel senin. Çok kimsede olmayan.
Şu mu?
Aynen çok nadir sedanın o var.
Allah Allah.
Kanka çok kimsede yok mu? Oyunda hiç denk geliyor musun buna mesela?
Anlamıyor lan. Yak.
Hepsine denk gelirsin ama ona denk gelmezsin çok.
Nasıl?
Benim sedanım da güzel ya.
Alttan kanka alttan ışık vuruyor ya böyle altın rengi gibi.
Benim sedanımı çıkarsan onu koy diyecektim de.
Sendeki hangisiydi?
Yeni sedan çıkardım ya ben.
Aa, aslan zırhı mı?
Aslan zırhı. Ben aynen
Lan hangisiydi ya o? Hatırlamıyorum onu ya.
koydum. Ben profile koydum benim.
Ha dur bakayım. Bir de davet edeyim.
Abi. Ha, Memo'daki değil mi o?
Bu çok... Ha, Memo'ya da mı çıkmış bu?
Tabii Memo abi de şov yapıyor.
Çok...
Sen bunu fullemişsin.
<laughs> Hangisine?
Bunu.
O 8 level oluyor diye biliyorum.
Yani üstü bende yok ya onun.
7. Kanka üstü güzel, asıl süsü üstü ya onun. Başka ayarlanacak bir şey kaldı mı?
Yok bence ya. Bütün silahlar da okey. Bugün bununla oynamak istiyorum.